Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlerle birlikte Windows on birin sistem gereksinimlerini inceleyeceğiz. Minimum sistem gereksinimlerini buradan inceleyeceğiz. Bakın, işlemciler C P U merkezi diyor. iki veya daha fazla çekirdekle bir gigahertz veya daha hızlı ve onaylanmış C P U'lar listemizde görünür diyor. Burada bakın listeyi zaten vermişler. Buradan inceleyebilirsiniz. Tabi burası Almanca ama Türkçe'ye çevirebilirsiniz şuradan. Onun dışında bilgisayarınızdaki işlemci on bir çalıştıracak ana Windows faktör olur. Saat hızı bir gigahertz veya daha hızlı gereksinim ve çekirdek sayısı iki veya daha fazla olacaktır diyor. RAM dört gigabayt. dört gigabayttan küçük bellek varsa bazen ek RAM almak için yükseltme seçenekleri de vardır. Yani dört gigabayttan küçükse yükseltme seçeneği var mı bakın, ona göre yükseltin diyor. Depolaması altmış dört gigabayttan fazla olacak diyor. Sistemi üretici yazılımı U E F I olacak diyor. Bileşik genişletebilir üretici yazılımı ara birimi için, için P C'nin modern bir sürümü. Bunun olması gerekiyor diyor. T P M güvenilir platform modülü. Sürüm iki nokta sıfır. Cihazın sürüm iki nokta sıfırı karşılayacak diyor T P M için. Grafik kartı V D D M iki sıfır sürücüsüne sahip DirectX on iki veya sonraki sürümüyle uyumlu bütün grafik kartları olmalı diyor. Yani hangi, hangi tanesi olmalıdır diyor. Görüntü dokuz iş çapraz olacak şekilde sekiz bit renk kanalından daha büyük olan yüksek tanımlı yedi yüz yirmi p ekran. Yani yedi yüz yirmi p ekran şu anda bu ekran sahip olmayan bilgisayardan yok. Yani internet bağlantısı ve Microsoft hesapları Windows on bir ev sürümü için ilk kolonda cihazın kurulumunu tamamlamak için internet bağlantısı lazım diyor. Windows için yeni sürüm update aracılığıyla yükseltmek Windows on sürüm iki bin dört veya sonraki bir sürümde çalışıyor olması lazım. Yani iki bin dörtten sonraki bir Windows on sürümünü update aracılığıyla yükseltebiliyorsunuz diyor. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.